Merhaba arkadaşlar, video arkadaşlar burada bir daha video sonunda arkadaşlar, yanımda Kaan var. Kaan.
Ne?
Bugün konumuz Kaan'ın yeni yaptığı sekiz pack. Huawei'nin neyine, neyine, neyine editledin sen?
Default.
Ha, default'una editlenmiş olan bir texture pack. iki, bir, Run! Abi koşamadım. Oy, hiçbir şey alamadım ben.
Ben aldım.
Bir stick aldım ben, başka bir şey değil. Neredesin?
Bak ben bir yerdeyim, görürsün beni zaten. O ad- adadayım.
Ben bir yerdeyim.
Adadayım bir. Bir tane adadayım. Gel oraya.
Sus bir kere. Sen adada falan değilsin.
Altın kılıç da buldum, o da iyidir.
Ben yemek buldum. Dört tane stick var.
Ortaya gelebilir misin?
Gelirim ama şu chest'i aldıktan sonra. Çünkü o chest benim için çok önemli. O chest'in içinden ve diğer chest'in içinden ve diğer chest'in içinden kılıç çıkabilir. Diyecektim, çıktı. Ama balta. Oo, tahta. Şey, altın kılıç, ta tahta kılıç. Kılıçlar böyle işte. Ortasında beyaz çizgi var. Ya ben ipi ne yapayım? Neyse, ortaya geliyorum.
Orada da değilim, ben adam kesiyorum da. Adama dört defa altın kılıçla vurdum, gebermedi. Ne?
Sen geberdin mi?
Hayır ya, ben full sete yakınım.
Benim hiçbir şeyim yok. Ortaya gelip geleyim mi istersen?
Ortada değilim.
Abi oraya zıplayamazsın.
Oh be, kill aldım. Geliyorum ortaya. Demirin varsa iron kılıç yaparız.
Yok. Tahta kılıcım var benim.
Geliyorum. Ortaya inşallah doğru yoldan gidiyorumdur.
Ben ortadayım.
Geliyorum.
Bu arada o kim lan? Aa. Sen kimsin?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Abi adam camdan düşüp ölmüş. Adamdan taş kılıç çıktı.
Bu arada particle'lar G G çıkıyor. G G G G G G. Kaan şey yapmış onu. Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck.
Of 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 of, K K K bak. Üstü vuramadım adama. Ben öldüm.
Aferin.
Adam, adama vuramıyorsun.
Bir kere de team geçsek zaten şaşardım.
Adama vuramadım. Taş kılıçla taradım ben. Bak chain kafalık, chain chestplate, chain pantolon, iron ayakkabı, altın kafalık. Adam sadece kafalık ayakkabı. Adam senin gibi, adam beni aldı. Vuruyorum ölmüyor.
Çok pardon. Adam, adam söyle bari.
Adam yok ki.
O Noob Teams.
Bak karşıdaki, bak solunda adam var. Soldaki adada adam var.
Soldaki odada.
E, önündeki değil, soldaki.
Bu.
Evet o. İçinde adam var. F üç A yap. Görür.
Ha gördüm. Hiçbir şey yok.
İşte. Görürsün dedim.
sekiz kişi kaldı. Bak senin taktiğinle, senin taktiğinle kazanabilirim ama.
Adam tuzağa düşmüş. Bak orada kalmış. Demir çıkmış. Sende var mı?
Yok.
İyi. Riske atma o zaman.
Aa, deathmatch. Kaan taktiksel zaman. Geldi çattı. Yalnız oraya nasıl giriyoruz?
Oraya, oraya girebilen
O.
yüz, yüz yılın iron seti.
Aynen.
Ben oraya giriş bulacağım.
Ya map kötü. Ya bunu da at zaten. Açım zaten, can da olmayacak. Ben saklanayım mı? Kaan senin taktiğini uygulayayım mı ben?
Bak deri set adam var. Full a, a, benim setim. Adam benim setimi almış. Bir de hack değil ama.
O hack dediğin adam mı?
Hack, o, hack dediğim adam kesmiş.
Ben saklanacağım. Ya ben onu nasıl keseyim? Taktiksel deathmatch time.
Ya bak orada saklanıyor pislik. Bir dakika, o Gapple mı yemiş?
Herhalde.
Uf. Ben açım. No sword sword. Bunu yesem zehirlenir miyim?
Herhalde. Phillips P V P team, onlar team herhalde. Ölmesem bu oyun bizdeydi biliyor musun?
Evet. Bu adamın ismi ne?
Meteor.
Abi, aaa canım dolmayacak. Ya bunlar nasıl bir noob ya? Ya bak.
Bence sen Mo- Monitor'ı alırsın, Monitor. Adam hiç kasamamıştı, arkadaşı verdi itemleri. Dal. Alacaksın. Hadi al. Hadi alıyorsun. Adam çok noob dedim ben. İtemlerini giy.
Fazlasıyla noob.
İtemlerini direkt giy. Iron kılıcı al. Iron kılıcı al. İtemleri giysene.
Iron kılıç mı?
Adamda iron yok muydu? Giysene hemen. Tamam. Tamam, Meteorik de öldü. Koş koş kase at. Clean up'a koş.
Yendim galiba ya.
Oha, direğe çarptı ok. Sendeki şansa bak. Ya koş koş, adam saklanıyor.
Aa. Ya bu ne? Benim canım dolmuyor. Dolsana can.
Kaç canın var?
yedi.
Ya dal alırsın, bu da noob'a bence.
Oha!
Dalacaktın.
Hadi. Tamam. Evet. Oh. <coughs> Neyse arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel şekil. Şekil şükür kazandım. otuz bir token çıktı. Şek, şekil şükür kazandım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüş, görmek, görmek, aynen. Görmek üzere, hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bak.